Makedonya'nın Üsküp şehrinden sesleniyoruz sizlere. Eğitimden hukuka varana kadar birçok alanda danışmanlık hizmeti veren İnternasyonel Bayar şirketindeyiz. Yanımızda da e, şirketimizin sahibi Taner Bey bulunuyor. Nasılsınız Taner Bey?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim. E, çok teşekkür ediyoruz. Sizleri biraz tanıyalım, ardından sohbetimize devam edelim.
Ben Taner Bayar. E, Makedonya'ya iki bin on üç yılında geldim. iki bin on üç yılından beri Üsküp'te, başkentte ikamet etmekteyim. Makedonya'da e, vermiş olduğumuz hizmetlerden biri eğitim danışmanlığı.
En güçlü kolunuz san-, e, sanıyorum ki eğitim danışmanlığı.
Evet, eğitim danışmanlığı. E, Balkanlarda genelinde zaten eğitim olarak e, Türk öğrencilerin destekçisi oluyoruz. Türk öğrencilerin Balkanlardaki destekli hem hukuk hem eğitim anlamında tüm desteklerini veriyoruz.
Evet. Siz de bu yollardan geçtiniz, hukuk okudunuz burada. Peki e, danışmanlıkta, eğitim danışmanlığındaki e, en önemli özellikleriniz neler? Nasıl yardımcı oluyorsunuz size başvuranlara?
Eğitim danışmanlığında e, öğrenci bizim ülkemize geldiğinde e, Balkanlarda hangi ülke olursa olsun kendini kendi evinde gibi hissetmesi için gerekli olan bütün hizmetleri veriyoruz. Bu hizmetler arasında havaalanından karşılamak, üniversiteye götürmek, öğrencinin barınağını sağlamak, kalacakları yeri, dil konusunda sürekli yedi yirmi dört hizmet verebilmek adına öğrencilere sürekli destek veriyoruz.
Evet. Hem Türk hem de e, diğer yabancı vatandaşlara da bu hizmeti sağlayabiliyorsunuz ama çoğunluk galiba Türkiye'den.
Çoğunlukla ihtiyacı olan, yani Türkiye'den gelen vatandaşlarımız oluyor. Bu öğrencilere burada yardımcı oluyoruz, evet.
Peki buradaki hangi üniversitelere yerleştirebiliyorsunuz? Her üniversite için geçerli mi bu saydığımız e, sebepler?
Bu say-, e, yerleştirebildiğimiz üniversiteler Türkiye'deki YÖK tarafından tanınan, yani öğrenciler burada okuduktan sonra Türkiye'ye gittiğinde denkliğe başvurabileceği üniversiteler oluyor.
Evet. E, galiba bu kayıt dönemleri var. Bu kayıt dönemlerinden önce mi sizlere başvurmaları gerekiyor?
Tabii belirli zaten web sitelerimiz de var. Öğrenciler bu web sitelerinden çalışanlarımıza ulaşıyorlar. Bunlar aracılığıyla kontağa geçiyor, geçiyoruz ve öğrencilerimizi ülkede ağırlıyoruz. Gelip ünü-, geldiklerinde üniversitemizi gezdiriyoruz, şehri gezdiriyoruz. Tanıttıktan sonra zaten öğrenciler de memnun kaldılar mı kayıtlarını gerçekleştiriyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz e, bizi ağırladığınız için. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Biz teşekkür ederiz. T V sekize de çok teşekkür ederiz. Ee, tekrar bekleriz şehrimize, ülkemize.
Peki, çok sağ olun tekrardan. Evet sevgili izleyicilerimiz, Makedonya'nın başkenti Üsküp'te İnternasyonel Bayar şirketindeydik. Bir kez de sizlerin huzurunda Taner Bey ve ekibine çok teşekkür ediyoruz.